İskenderun'da yaşayan S M A hastası Yiğit Akkaya'nın ailesi Yiğit'in hayatta kalması için tüm çabalarını sürdürürken Yiğit bebek rahatsızlanarak İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hatırlanacağı üzere S M A hastası Yiğit Akkaya'nın ailesi tedavi masraflarının toparlanması için ev ve işyerlerine giderek para toplamaya çalışmıştı. Baba Bahadır Akkaya, İskenderun Devlet Hastanesi'nde yatan çocuğunu beklerken Hatay halkına da çağrıda bulundu.
E, şu an cihazlara bağlı. Acı çekiyor, yalvarıyorum bize yardım edin. Benim çocuğumun e, Amerika'daki tedavi şansına son bir ay kaldı. Amerika'daki, Amerika'daki tedavisine yetişemezsek Avrupa'daki ikinci bir şansı var.
Baba Akkaya yaptığı açıklamasında Hatay halkından yardım bekliyorum. Artık oğlum Yiğit Akkaya'nın son zamanlarına geldik. Bu para toplanmazsa oğlumu kaybedeceğim. Sizlerden destek istiyorum dedi.
Dört tane cihaza bağlı. Onu kurtarmamı kurtarmama sizin yardım etmeniz lazım. Yalvarıyorum bize yardım edin.
Yiğit'in ateşi düşmüyor maalesef. Şimdi tekrar fitil verdik. Akciğerlerindeki mikrop yapışmış resmen.